Ama çok yaramaz. Söyle oralara girmesin. Tamam mı kuzum? Değil mi? Değil mi Boncuk? Gel. Gel kuzum gel. Hadi git bak peşine git peşine. Oralara girmesin. Prenses var orada. Döver onu. Ya hadi. Hadi git çıkart. Gel kız buraya. Şişt. Gel bakayım buraya. Yaramaz seni. Gel. Çok yaramaz bu. Öbürü de kutuda çıkmıyor. Hadi git yerine hadi. Hadi bakayım hadi. Hadi Boncuk. Ben çıkacağım hadi. Bak orada mama var. Biraz daha mama koyayım ben size. Tamam. Öbürü de içeride. Hadi Boncuk sen de dışarı çık. Hadi. Hadi dışarı çık hadi. Hadi kızım. Aferin kızım. Çok da akıllı, laf da dinlermiş. Hadi. Gel ama gel. Gel buraya. Gel. Bak gitti gel. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk arabanın peşine git.